Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Didim'in en sakin, en huzurlu köşelerinden biri olan Akbük sahilin yol boyunca palmiye ağaçları sıralanmış. Bir kumsal, diğer küçük butik oteller, taş evler, bazı insanlar deniz kenarında oturmuş, sessizce güneşi izliyor. Çocuklar deniz kabuğu topluyor. Bir köşede yaşlı bir amca oltasını atmış, rüzgarla birlikte tuzlu deniz kokusu yüzüme çarpıyor. Yavaş adımlarla yürürken fark ediyorum. Burada hayat gerçekten yavaşlıyor. Hiç kimsenin acele etmediği, saatlerin anlamsızlaştığı bir yer burası. Bir kafeye uğruyorum. Adı Sahil Rüzgarı. İçeriden kahve kokusu geliyor. Bir Türk kahvesi söylüyorum. Denize bakan bir oturuyorum. Kamera önümde, güneş tam karşımdan vuruyor. Kahvemden bir yudum alıyorum. Evet, diyorum içimden, burası tam bir huzur noktası. Bir bank buluyorum, oturuyorum. Kamera önümde, arka planda dalga sesleri, derin bir nefes alıyorum. Arka planda dalga sesi yükseliyor. Benim için Akbük, huzurun tanımı. Umarım siz de bu videoda o huzuru biraz olsun hissettiniz. Denizin yüzeyinde ışık oyunları oluşuyor. Her dalga geldiğinde güneş bir kez daha parlıyor gibi. Gözlerimi kapatıyorum. Sadece dinliyorum. Deniz, Akbük'ün kalp atışı gibi. Sahilde deniz sesi huzur verir. Dalgaların kıyıya vuruşu, rüzgarın esintisiyle birleşir. İnsanın içini sakinlik kaplar. Doğa adeta konuşmadan huzur verir. Köpekler, insanların en sadık dostları olarak bilinir. Zeki, sevecen ve koruyucu hayvanlardır. Farklı ırkları sayesinde bazıları evde arkadaşlık ederken, Akbük şehir içi hem sakin hem de yaşanacak kadar canlı, trafik gürültüsünden uzak, doğayla iç içe bir yaşam sunuyor. Küçük marketler, yerel esnaflar ve balık restoranları Akbük'ün sıcak atmosferini yansıtıyor. Ara sokaklarda rengarenk çiçeklerle süslenmiş evler, taş duvarlı butik oteller, mis gibi deniz havası, her adımda huzur, her köşede Ege'nin samimiyeti var. Zeytin ağacı, uzun ömürlü ve bereketin simgesidir. Gümüş yeşili yapraklarıyla sıcak iklimlerde yetişir, meyvesinden zeytin ve zeytinyağı elde edilir. Barışın ve huzurun ağacıdır.